Hemen sahneye BlueOperation geliyor. Ve Blue Operation'dan Muhsin.
Hoş geldiniz. Bugün sizlere günlük hayatımızda bize konfor sağlayan bir çözüm sunacağım. Sizi Ata'yla tanıştırayım. Ata, kaliteli ve mutlu yaşam sürmek istiyor. Yaşadığı sitede, toplu taşımada, iş merkezinde, ailesiyle beraber gittiği şehir parkında, arkadaşlarıyla beraber vakit geçirdiği alışveriş merkezinde kaliteli hizmet almak istiyor. Günümüzde insana dayalı iş modelleriyle bunu vermek çok zor. İster kamu, ister özel sektörde hizmete dayalı operasyonlarda dijital dönüşüm gerekiyor. Gartner'ın iki bin yirmi üç yayınına göre şehirlerde teknoloji entegrasyonu ve hiper otomasyon platformu ile hayat kalitesini arttırabiliyoruz. İşte tam bu sebeple bir hiper otomasyon platformu olan Blue Operation'ı geliştirdik. Otonom senaryolardan iş emri süreç yönetimine, gelişmiş sensörlerden envanter yönetimine, sistem ve teknoloji entegrasyonları tek bir çatı altında toplanıyor. Geleceğin kendini yöneten akıllı şehir ve binalarının arkasında yapay zeka ile birlikte BlueOperation yer alacak. İçeriğinde altmış beşten fazla fonksiyon ile uçtan uca bir operasyon yönetim imkanı sunuyoruz. Yıllık tekrar eden lisanslar ile kullandığın kadar öde imkanı sunuyoruz. Tek bir cihaz ile koca sistemleri buluta verimli ve güvenli bir şekilde aktarabiliyoruz. Kendi cihazınız varsa onu da dönüştürebiliyoruz. Bugüne kadar dört ülkede yaklaşık üç milyon dolarlık proje teslim ettik. Müşterilerimizin güveni ve desteği ile yazılımı bugünkü noktasına getirdik. Kısmi rakiplerimizden de öğrendiğimiz şeyler oldu. Sistem, insan, envanter ve otomasyon kavramlarını buluşturduk. Araştırmacılara göre küresel pazarda üç yüz kırk milyar dolarlık bir dijital dönüşüm projeksiyonu mevcut. Bizler de bu pazarın en çok tercih edilen hiperotomasyon platformu olmayı hedefliyoruz. Güçlü destekçilerimizle birlikte yakın tarihte globale açılma hedefimiz var. Tüm bu gelişmeleri ve önümüzdeki yol haritasını on yıldan uzun süredir birlikte çalışan, alanında uzman multidisipliner profesyonellere borçluyuz. Ayrıca küresel ağda birçok önemli kahramanla çalışma imkanı bulduk. Alacağımız beş yüz bin dolar yatırım ile ilk sıçrayışımızı gerçekleştirebiliyoruz. BlueOperation ile ata ve hemşerilerine, tüm dünya vatandaşlarına, sizlere, ailelerimize, çocuklarımıza kaliteli, konforlu ve yeşil bir gelecek bırakmak istiyoruz. Gelin gelecekten birlikte pay alalım.